بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Mughith. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim ve nefhihi ve nefsihi ve hemzihi. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağithu ya mughith ya gıyathel müsteğithin. Aziz kardeşlerim, nakıs fiile geldik. Nakıs fiil, lamel fiili illeti olan fiildir. Yani son harfi illet harflerinden bir harf olan fiildir. Ya da isimdir. Fark etmez. Gazave gibi vavi bir fiildir. Gazave. Öncesi fetha olduğu için kaideler artık inşallah yerleşmiştir. Bir illet harfi gördünüz mü hemen bildiğiniz kaideleri uygulayacaksınız. Öncesi feth olduğu için elfe kalbetti, gaza oldu. Biraz girişi karışık olabilir. Zaten biz bunu en başta da söyledik. Usul biraz öyle olmuş. Notlar olduğu için. Diğer örneğimize bakalım. Rameye, lamel harfi, bak son harf, lamel harfi ya'yı rameye. Öncesi feth olduğu için elfe kalbettik. Rama oldu. Şimdi bu fiil ya'yı olduğu için elif y olarak yazılıyor hatten. Y olarak yazılıyor ama yine elif olarak okunuyor. Rama gibi. Mesela Musa kelimesi gibi, İsa kelimesi gibi. Y olarak yazılmış ama elif olarak okunuyor. Şimdi asavun, bu da yine vavidir. Son lamel harfi vav harfidir. Asavun değnek manasında. Bu da asavun son hali asandır. Peki bu asan nasıl oldu? Onun açıklaması şöyle. Bu tenvini açtığımız zaman sakin nun oluyordu. Asavun, asavun. Vav'ın öncesi fetha olduğu için elfe kalbettik. Asan oldu. Nunu da tenvin olarak yazıyoruz. Asan şeklinde kalıyor. Siz yine yazısını okursunuz. Yavaş yavaş tekrar kaideleri uygulayarak üzerinden geçersiniz. Zihne iyice yerleşsin. Şimdi burada diyor ki nun neden hasfedilmedi? Yani buradaki nun niye hasfedilmedi? Niye biz tenvin olarak buraya koyduk da niye hasfedilmedi? Gayrimunsarif olmadığı için. Gayrimunsarif olmadığı için. Gayrimunsarif kelimelerde Kesra ve tenvin olmaz. Şimdi bizim bu kelime gayrimunsarif olmadığı için, yani sarfa delalet ettiği için tenvini hasfedilmedi. Çünkü gayrimunsarif kesra ve tenvini kabul etmeyen isimdir. Kesra ve tenvini kabul etmeyen isimdir. Ancak başına el alırsa ya da mudaf olursa kesrayı kabul eder ama tenvini yine kabul etmez. Ömer kelimesi mesela Ömer gayrimunsarif bir kelimedir. Yani her hareket dediğimiz kesra ve tenvini kabul etmiyor. Tabi gayrimunsarif olabilmesi için 9 illetten 2 illetin kendisinde bulunması lazım. Mesela Ömer kelimesinde alemlik ve adil var. Tabi bunları inşallah ileride göreceksiniz. Ya da 2 illet yerinde kaim bir illet olacak, sebep olacak ki buna biz gayrimunsarif kelime diyelim. Gayrimunsarif kelime olunca da kesre ve tenvin kabul etmiyor. Tabi bu asan kelimesi gayrimunsarif olduğu için nunu hasfetmeye gerek yok. Nunu tenvin olarak yazabiliriz ki bu kelime böyle kullanılıyor. Başka örnek rahan, rahayundur aslı. Açtık rahayun. Y'yi elife kalbettik. Direkt de hasfedilebilir. Elife kalbettik. Nun da tenvin olarak yazdık. Rahan oldu. Bu şekilde. Kaide ister isimde ister fiilde olsun. 4 ve daha fazla harfli. 4 ve daha fazla harfli olacak. Yani 3 olmayacak. 4 veya daha fazla olacak. Sonundaki elif de elif ister vav'dan ister ya'dan kalbedilmiş olsun. Y ile yazılır. Elifle bitişik okunur. Şimdi biz burada 3 harfli fiillerde vavi olursa elife kalbedilir. Yazısında da okuyuşunda da bir değişiklik olmaz. Gaza. Ama ya'yı olursa, 3 harfli olursa elif olarak okuyoruz. Yani meddi tabi olarak okuyoruz. Ama bu elifi y olarak, hatten y olarak yazıyoruz. Ama 4 ve daha fazla harfli olan fiillerde vavi ya'yı hiç fark etmez. Mesela merma ya'yıdır. Elif olarak okunuyor, y olarak yazılmış. Yuğza gazaveden geliyor. Meçhul fiili muzari. Yuğze vu idi. Yuğze vu idi. Vav elife kalbedildi. Yuğza oldu. Elif de y olarak yazıldı. Yuğza. Yuğza. Mesela a'ta ve vavidir. Vav'ın öncesi fetha olduğu için elife kalbettik. A'ta. Elifi de y olarak yazdık. A'ta. Bu kaide-i külliyedir. Mesela iştereyedir aslı. İştereye. Elife kalbettik. Elifi de y olarak yazdık. İştera. İstaksava. İstaksa. Elife kalbetmiştik. Çevirmiştik. Elifi de y olarak yazdık. İstaksa oldu.
Yani elif, elif olarak okuyoruz. Meddi tabi olarak okuyoruz ama ye olarak yazıyoruz. Okuyuşta yine bir değişiklik yok. Kaide: sülasi fiillerin sonundaki elif vav'dan kalbedilmiş ise elif olarak, ya'dan kalbedilmiş ise ya ile yazılır. Demin burada biz söyledik. Mesela da've da'a elife kalbedildi. Elif olarak okunuyor ve elif olarak yazılıyor. Gaza ve gaza. Ama ya ise tabi üç harfli olursa sülasi fiillerin sonundaki sülasi mücerret diyelim. Mesela sülasi mücerretlerde, sülasi mezitlerde değişiyor. Sülasi mücerretlerde dereye dera gibi elife kalbetti. Y olarak yazık ama elif olarak okuyoruz. Rameye rama gibi. Sülasi mezitlerde ismi mef'ul tabi dediğim gibi biraz karışık olabilir. İsmi faili mesela burada anlatmadı ama ileride ismi fail, ismi mef'ul bir daha gelecek. Bu yüzeysel olarak konuyu şöyle genel olarak bakmak için biraz yazılmış. Çünkü önceki konularla bağlantısı çok fazla. Kaideler hep aynı oluyor. Mantık hep aynı. Yani illet harfleri sonda da gelse, ortada da gelse, öncesi fetha ise elife kalbediliyor. Yani diğer kaideler de bu şekilde uygulanıyor. Mesela a'ta, a'ta ve idi. Mu'tavun yaptık. Çünkü sülasi mezitlerde başı damme, sonunda bir önceki fetha olursa ismi mef'ul, kesre olursa mu'tivun olur. Mu'tivun olur. Mu'tavun tenvini açtık. Mu'tavun şu tenvini açtık. Mu'tavun vav elife kalbettik. Mu'tan oldu. Mu'tan oldu. Nunu da tenvin olarak yazdık. Mu'tan oldu. Bu elifi isterseniz ya olarak yazın ki dört harfli olduğu için ya olarak yazmak lazım. Mu'tan. Elif lam olursa elif lam kelimenin başına geldiği zaman tenvin gider. Çünkü tenvinle elif lam ikisi bir arada olmaz. El mu'ta şeklinde kalır. İştereye müştereyun. Tenvini açın. Müştereyun. Şimdi müşterin olsaydı açılımı da müşteriyin olurdu. Müşteriyin. Müşteriyin. Kaideler aynı. Y elife kalbediyorsunuz. Onu tenvin olarak yazıyorsunuz. Elifi de y olarak yazıyorsunuz. Müşteran. Elif lam gelirse başına tenvin gider. El müştara şeklinde kalır. İstaksava mustaksavun. Mustaksivun ismi faili. Mustaksavun ismi mef'ulü. Tenvini açtık. Mustaksavun. Vav elife kalbettik. Mustaksan. Nunu tenvin olarak yazdık. Mustaksan. Elifi de y olarak yazalım burada. Y olarak burada bir küçük hata olmuş. Y olarak yazabiliriz. Mustaksan şeklinde elif lamlı mustaksa.
Meçhul fiil. Meçhul fiili müzari veya fiili mazi fark etmez. A'tava yu'tivu malum fiili müzarisi. Yu'tavu meçhul fiili müzari. Vav'un öncesi fetha olduğu için yu'ta oldu. Mesela burada yu'tivu vav'un öncesi kesre olduğu için vav ye kalbedilir, yu'ti şeklinde kalır. Yani ikisinde de evvela vav'un harekesi hasfediliyor. Sonra kaideye göre vav burada meçhulde öncesinde fetha yu'ta oldu. Elife kalbettik, y olarak yazdık. Burada vav'un öncesi kesre y kalbettik, yu'ti oldu. Örnek gazave yegzevu malumu yegza olur. Meçhulü yugzevu olur. Yugza elif olarak kalbettik, elif de y olarak yazdık, yugza. Malumu da meçhulü de yugza, yegza şeklinde gelir. Rameye yermiyu, yurmeyu meçhulü. Yurma malumu ise yermi şeklinde kalır. Yermi yani şu yen harekesini hasfettikten sonra yermi malumudur. Malum fiili müzari. Meçhulü yurma. Cemi müzekkerde fiil. Şimdi fiili mazinin cemi müzekkerini bize anlatacak. Fiili mazinin cemi müzekkeri. Mesela feale, feala, fealu. Fealu'yu bize nakıs fiilde nasıl geliyor? Hangi kaydalar uygulanıyor? Bize bunu izah edecek. Mesela örnek diyor radiye. Çekelim fiili mazi. Radiye, radiya, radiyu. Radiyu. Tabi böyle kalır mı? Kalmaz. Çünkü illet harfi hareket taşıyamaz. Taşımadığı için öncesine vereceğiz. Ama öncesi harekeli. Hasfetsek bu sefer cemi müzekkerlik özelliği bozulur. Yani radiv olur, vav'ye dönecek, bu sefer radi olacak. Cemi müzekkerlik kalıbı bozulacak. Bozulmaması için bu sefer dammenin harekesini hasfediyoruz. Yeni harekesini öncesine veriyoruz. Çünkü cemi müzekkerde damme büyük bir alamettir. Tabi bazı yerlerde belki damme gelmeyecektir ama cemi müzekker alameti olan vav damiri de hasfedilmiyor. Şimdi biz burada y'nin dammesini hasfetsek mecburen vav'ın öncesi kesre olduğu için vav y kalbedeceğiz ki vav y kalbedilmiyor. O zaman çok zorlanacağız. Zorlanmamak için vav'ın y'nin harekesini öncesine veriyoruz. İltikay sakinenden y atıyoruz. Radu cemi müzekkeri geliyor. Şurada bak diyor ki vav neden hasfedilmiyor? Çünkü vav damirdir, faildir. Damirler hasfedilmez.
Evet. Cemi müennes nunu hatırlayın. O cemi, o damirdir diye İzzi'nin başlarında geçmişti. Ne gibi? Cemil müzekkeri, kel vavi fil cemil müzekkeri, cem müzekkerdeki vav gibi damirdir. Dolayısıyla vav da damir, cemi müennesteki nun da damir. Başka bir örnek gazeve, gazava, gaza oluyor tabi. Gaza, gazava, gazavu geliyor. Gazavu. Burada bize cemi müzekkerin nasıl geldiğini söylüyor. Gazavu, vav'ın harekesini yine öncesine versek gazu olur. Peki vermesek ne olur? Bir şey olur mu? Vav'a bir zarar gelir mi? Gelmez. Gazav yani okumakta bir zorlanma oluyor mu? Olmuyor. Gaza. Şimdi burada radiv, radiv dile biraz ağır geliyor. Hem ki zaten kaideler Arapların kullandığı kelimelere göre kullanılıyor. Yani kaideler kelimelere uyduruluyor. Yani yoksa olan bir biz kaide koyuyoruz sonra kelimeleri üretiyoruz değil. Kullanılmış bir dil var. Bu dile göre kaideler koyuyoruz. Koyduğumuz kaidelerin bazen istisnası bir tane olabilir. Birçok istisnası da olabilir. Mesela burada gazev vav'ı elife kalbetmememizin sebebi vav burada damir olduğu için. Gazev dile ağır geliyor mu? Gelmiyor. Gazev şeklinde okuyabilir miyiz? Okuyabiliriz. Dolayısıyla zaten gazanın cemi müzekker fiili çekimi de bu şekilde kullanılıyor. Biz kaideleri buna uyduruyoruz yani anlamak için. Rameye, rameya, rameyu, rameyu yeni harekesini hasbettik öncesi fetha olduğu için. Çünkü el fethetu ehaful hareket, fetha en hafif hareket olduğu için telaffuz etmekte bir zorluluğu yoktur. İltika sakineden de y'yi hasbettik, ramev kaldı. Buradaki altındaki yazıları, açıklamaları da yavaş yavaş okursanız detaylı, y elife kalbet, elif iltika sakineden hasbet, daha detaylı şekilde de kaideleri uygulayabilirsiniz. Evet. Diğer örneğimiz serave, serave, serava, seravu, vav'ın harekesini hasbettik. İltika sakinenden de vav gitti. Seru kaldı. Seru kaldı. Fiil ister vavi, ister yayı, ister mücerred, ister mezid olsun bu sigalarda aynel fiili fethalı olursa, aynel fiili fethalı olursa fiilin lamı hasfedilir.
Fiilin lamı hasfedilir. Yani bu vav hasfedilir diyor. Mesela örnek fealet fealeta. Bu sahih fiil örnek. Bunun kalıbında gazavet gazaveta. Kalıpları kaide gereği öncesi fetaya vav'ın öncesi. Vav'ın öncesi fetha olduğu için vav'ın harekesini de hasfetti. İltika sakineden vav gitti gazet. Peki gazaveta'da niye vav hasfedildi? Vav'dan sonraki t sakin değil, harekeli. Aslında hasfedilmemesi gerekiyor. Gazaveta'da okumak caiz midir? Caizdir. Yalnız bu kullanılışı böyle değil. Gazeta böyle kullanılıyor. Şimdi burada vav'ın hasfedilmesinin sebebi müenneslik t'sinin aslı sakindir, sukundur. Sakin olduğu için t, müenneslik t'si sakin olduğu için aslına itibarla vav hasfedilmiştir. Aslına itibarla hasfedilmiştir. Rameyet, ramat, ramet gibi. Rameyet de kelimeyi izah ediyor, açıklıyor. Örnek a'ta, a'tavet, a'tat ve elife kalbeti iltika sakineden gitti. A'tat oldu. İşterayet, işterat, işterat, istaksavat, istaksat, istaksat gibi. Kelimeler üzerinde biraz daha yavaş geçersiniz. Ben video uzamasın diye hızlı geçiyorum ama inşallah anlaşılmıştır zaten. Radiyette lamel fiil neden hasfedilmedi? Lamel fiil niye hasfedilmedi? Çünkü aynel fiil kesralı yahut dammeli olursa lamel fiil hasfedilmez. Burada kesralı olduğu için lamel fiili hasfedemiyoruz. Lamel fiili hasfedemiyoruz. Radiyet ya da dammeli olursa yine hasfedilmiyor. Aynel fiil damme olana örnek mesela serve, serva, servet, servet şeklinde yine hasfedilmiyor. Bunlar bir kaidedir. Bu kaideleri ezberlemek lazım. Belki ilk başta kalabalık gelebilir, zihni şey yapabilir. Ama teker teker kaideleri ezberleyerek ve uygulayarak yaparsanız inşallah daha iyi anlaşılacaktır. Soru: Gaza, gazava, gazav. Vav harfi illet. Makabli meftuh olduğu halde neden elife kalbedilmedi? Çünkü vav elife kalbedilseydi gaza olacaktı. İltika sakine meydana gelecek ve vav'dan munkalip olan tesniye elifi hasfedilecekti. Buradaki vav var ya, tesniye vav'ı.
Bu tesniye kalıbı var ya, bu vav elife kalbedilseydi iki tane elif yan yana gelecekti. Ki bu cem müzekker vav'u kalbedilmez zaten damir olduğu için kalbedilmiyor. Ama buradaki vav fiilin kendi vav'ı. Elife kalbetseydik iki tane elif yan yana gelecekti. İki sakin yine iltikay sakine meydana gelecekti. Dolayısıyla elif hasfedilecekti. O zaman da gaza olacaktı ki bu da müfrette karışacaktı. Bu müfrette aynı olacaktı. Müfrette karışmasın diye elife kalbedilmiyor ki iltikay sakinen olmasın. Mesela gazet, gazaveta, gazet, gazeta gibi. Gazaveta'da vav harfi illet, makabli meftu, elife kalbedildi. Gazata oldu. Elif hasfedildi. Gazeta oldu. Bunu bir önceki sayfada anlattık. Soru: Gazeta, gazata, gazaveta elif neden hasfedildi? Gazeta tesniyedir. Müfret de gazette lamel fiili hasfedilmişti. Tesniye müfredin dalı olduğundan dolayı tesniyeden de elif hasfedildi. Hasfedilmeseydi dalın aslında meziyeti söz konusu olurdu. Şimdi burada tabi şimdi bu tesniyede hasfettik, hasfetmedik. Niye bu tesniyede hasfediyoruz? Bu tesniyede hasfetsek müfrediyle karışacak. Burada hasfediyoruz çünkü müfrediyle herhangi bir karışıklık yok. Gazet, gazeta karışmadığı için, bir de müfredinde hasfedildiği için tesniyede hasfediyoruz. Burada da bir hazıf yok. Müfredinde herhangi bir hazıf olmadığı için tesniyesinde de herhangi bir hazıf yapmaya gerek yok. 2. Gazata, tabi bunu da okursunuz. Aynı şeyleri anlatıyor. Çekimlerini yapalım. Gazave, gaza oluyordu. Gaza, gazava, gazav. Gazavu idi. Hatırlayın. Vav hasfettik. Gazet, elif gitti. Gazeta, elif gitti. Gazavne, gazavte, gazavtuma, gazavtum. Gazavti, gazavtuma, gazavtunne, gazavtu, gazavna. Radiye, radiya, radu. Radiyu idi aslı. Radiyet, radiyeta, radine, radite, radituma, raditum, raditi, radituma, raditunne, raditu, radine. Rama, elife kalbedip elifi de y olarak yazmıştık. Niye? Çünkü fiil ya'yı olduğu için. Ama yine elif olarak okuyoruz. Rama, ramaya, ramav, ramet, rameta, rameyne, rameyte, rameytuma, rameytum, rameyti, rameytuma, rameytunne, rameytu, rameyne. Serve, serva, servu, seru. Tabi aslı servu idi. Servet, serveta, serune, serute, serutuma, serutum, seruti, serutuma, serutunne, serutu, seruna.
Evet, konumuz buraya kadar olsun. Çekimler üzerinde kaideleri teker teker uygulamaya çalışalım. Mesela remet nasıl oldu? Kendi kendimize soralım. Kaideleri uygulayalım. Aslı remeyettir. Diğer kaideleri teker teker uygulayalım ki iyice zihnimize yerleşsin. Lillahilhamd. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve özellikle bütün hocalarımızın ruh şeriflerine bir Fatiha, üç İhlas Şerif okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.